İran'daki İslam'a karşı devrim başlıklı videomuza hoş geldiniz. Şu an İran halkı İslam'a, Resul sallallahu aleyhi ve selleme, Hazreti Ali'ye ve Hazreti Hüseyin'e ve onların soyundan olduğu iddia eden herkese karşı isyan ediyor. İran halkı İslam'dan, Resul'den sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Fatıma'nın evlatlarından aşırı nefret ediyor. Araplardan da aşırı nefret ediyorlar. İslam'ı İran'a getirdiler diye. İslam'da fazla olan başörtünün İran sokaklarında yakıldığını görüyoruz. İranlı adamlar kadınları başörtülerini çıkarıyorlar diye alkışlıyorlar şu anda. Bu çarpıcı sahneyi Londra'da, Paris'te veya herhangi bir Hristiyan ülke başkentinde göremezsiniz. Bilakis İslam alemindeki sünni Müslüman kadınlar Fransa'da, Suriye'de, Çeçenistan'da, Moskova'da, Washington'da başörtülüler ve orada onlar başörtü takma özgürlüğü için büyük bir mücadele vermeye çalışmaktadırlar. İran'daki Şii kadınlar neden böyle değil? Gelin bu tekrarlanan başörtü yakma sahnesinden başlayalım ve İran'daki Şii kadınla Suriye'deki Sünni Müslüman kadını kıyaslayalım. Suriye'deki bombardımanlardan sonra gelen fotoğraflara baktığımızda Suriyeli kadın bulunduğu bu durumda bile başörtüsüz evinden ayrılmaz. Asla göremezsiniz. Suriye'de bulunan kadınlar için tesettür, iffet ve haya canlarından daha önemlidir. Başörtüsüz evden çıkmayan sünni Müslüman Suriyeli kadına Dönüp de bir bakın. Ölür de başörtüsünü çıkartmaz. Beşar Esad rejiminin akidesi, Sebe'yi fırkasının akidesi olduğu halde, Suriye rejimi kadınlara başörtünüzü çıkartın, zina yapın, İranlı kadınların istedikleri hayatı veya Fransız, Avrupalı kadınların hayatını yaşayın diyor. Yaralanmasına, yaşadığı sıkıntı ve felakete rağmen Suriyeli kadın Asla başörtüsüz evden çıkmıyor. Hindistan'daki Müslüman kadınlar da öyle. Hindistan'daki bu Müslüman kadının videosunu izleyelim. Hindular Müslüman kadınlara saldırıp başörtülerini çıkarmaya çalışıyorlar. Bu Müslüman kadına bakın. Peki neden İran'daki Şii kadınlar dünyadaki tüm Müslüman kadınlar gibi değil? Londra'da, Fransa'da Müslüman kadınlar vesaire Müslüman kadınları tesettürsüzlüğe ikna edemedi. Fransa polisi Müslüman kadınların başörtülerini zorla çıkartıyor. Sadece İran'daki kadınlar başörtüsünü kendileri çıkartıyorlar. Bunun sebebi nedir? Sünni Müslüman kadınla Şii kadın arasında fark var. Bu gördüğünüz Parsça bir yayın, ismi Seks Pazarı. Şiilerde kutsal mekanlarda bile seks ticareti yapıldığından bahsediliyor ne yazık ki. Kum, Kerbela, Necev vesaire gibi yerlerde. Dinleyelim biraz anlayacaksınız. Arada Arapça kelimeler de var. Kerbela ve Necef isimleri size kendini yaralamayı, silah giyip ağlamayı hatırlatabilir. Ama birçoklarını Kerbela'ya çeken şey bambaşka. BBC Arapça araştırmaları gösterdi ki, Kerbela'da cariye seks pazarı da en az aşure ve erbayin kadar popüler. Pezevenklik, erbayin matemleri sırasında birçok şeyi adamı için kazançlı bir iştir. Genç kızları ve çocukları hac yerlerinin etrafındaki hacılara kiralıyorlar müşteri. Cariyeyi aldıktan sonra onunla ne yapabilirim? Önden yapamaz. Çünkü bekareti bozulur. Arkadan sorun yok. Ama önden belki dayanamaz. Daha küçük arkadan. Arkadan sıkıntı yok dedim. Yaşı çok küçük sıkıntı olur mu? Sorun değil. Dokuz yaş üstü sorun değil. Sadece onunla oyna ama delip geçme. Sadece önden delip geçme. Onun haricinde istediğini yapabilirsin. Arkadan girmen zaten caiz. Yeter ki önden girme. Başka hiçbir sıkıntı yok. BBC araştırmacıları cariye seksi için müşteri kılığında bazı ünlü Şii mollalarla da temasa geçtiler. Onların kadın katalogları var ya da araştırmacılara söylendiği şekliyle sözde şenlik için geçici evlilik. Bakire kızların bir günlük kiraları bin dolara kadar çıkabilmekte. Pezevenklik, Şii din adamlarının dini mekanlardaki en kazançlı işleridir. Erbayin matemleri cinsel eğlence içeren, devlet tarafından finanse edilen bir gezi. Bakın burada da Şii mollası, Aşağı Hazreti Ali'nin ağzından her gün başka bir kadınla zina edilmeli manasında bir hadis yazmış, duvara asmış. Sonra Hazreti Ali, Hasan ve Hüseyin de bunu sürekli yapar ve tavsiye ederdi diyorlar. Hayal edin dehşet bir fuhuş bulunmakta. Ve bu pezevenklik Hazreti Ali, Hüseyin ve Hasan ismiyle yapılıyor. Küçük kızların fuhuşa sermaye edilmesi BBC belgeselinde gördük. Bunu yaşayan ve gören kadınlar İslam hakkında sizce ne düşünür? Bakın başka bir ilat. Başlık, Şiraz şehrinde helal ilişki. Aslında tesettürden nefret ediyormuş diyorlar. Bakın, Molla'nın biri pezevenklik ofisi açmış. Bu gördüğünüz olay camide oluyor. Reşt, geçici nikah ofisi. Reşt, İran'da bir şehir. Google'a yazın da okuyun. Sıha halal yazınca çıkan ilanlara bir bakın. İran'da otele yerleşirken resepsiyona verdiğin telefon numaran anında mollalara ulaştırılıyor seni kadın teklifleri için arıyorlar. İran'a resmi bir şekilde giriş yapsan kadın ister misin mesajları geliyor. İran mollaları devlet gözetiminde resmi pezevenklik yapıyor. Fatma'nın katli Erbay'in Mutlaka birileri öldürülmüştür, normal ölümle ölse bile zehirlediler diyeceksin. Bu insanların psikolojileri ne durumdadır? Böyle böyle İran halkını İslam'dan nefret ettirdiler. İslam mı istiyorsunuz? İşte İslam bu dediler. Amerikalı bile İslam'ı bu kadar kötü gösteremezdi. Bu ise sebeyiler de bunun için destekliyorlar. İran'da yolunda giden kadını bile çevirip, gel bizimle çalış diye teklif ediyorlar. Evli kadın, küçük kız, bekar fark etmez. Polise şikayet etse, muta nikahı teklif ettim, Hz. Ali ve Hüseyin efendilerimizin sünneti deyip kurtuluyorlar ama haşa onlar bu pisliklere yaklaşmazlardı. Şimdi söyleyin, Hz. Ali, Hasan ve Hüseyin'e sabah akşam hakaret eden bu İran mollalarından başka kim var? İkinci bir şey fotoğrafta göründüğü üzere Şiilerin soyulması. Şiilik akidesi her şeyi helal eder. Zina, içki, namaz, oruç, haccı terk etmek vesaire her şey. Irak, Suriye, Lübnan, Yemen'de savaş var. Bahreyn'de çalışıyorlar. İran ise, İran halkı İslam'a tamamen kafir olmuş durumda. Mollalar milleti soya soya kafir ettiler. İran'ın durumunu takip edenler bilirler ki camilerin yanacağı dinsiz bir devrim yakındır. Ama bu İran önce İslam alemini yakacak. İşte böyle. Şimdi sıra Türkiye'de. Bakın bu kitap Şiiliğin yerleştirilmesi. Google'dan PDF olarak indirin ve okuyun. Adam programı apaçık anlatmış. Irak'ı alacağız demiş, aldılar. Suriye'yi alacağız demiş, aldılar. Türkiye'ye girmeliyiz diyor ve bunu apaçık konuşuyor. Gerçekten de lise din kültürü kitapları İran mollalarının istediği gibi değiştirilmiş. Bitirirken Amerika İran'a İslam dünyasını yıkma görevi vermiş. İran'da Suriye, Yemen ve Irak'a Türkiye, Suud,